Elazığ'da yaşayan Erkin Özay'ın tapusuna şerh konul, haberi olmadan şerh konulmasının ardından ekipler tarafından yıkıldı. Tapusu olduğunu ve şerh konulduğundan haberinin olmadığını savunan vatandaş yetkililerden sorunun çözülmesini talep etti.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Maden ilçesine bağlı Eğrikavak köyünün bir bölümü afete maruz bölge ilan edildi. Bu durumdan haberi olmayan üç çocuk babası Erkin Özay, iki bin yedi yılında köyüne iki katlı kagir ev yaptırdı. Yıllardır burada ailesiyle yaşayan Özay'ın evi iki bin yirmi yılında meydana gelen depremde ağır hasar gördü. Hak sahipliğine başvuran Özay, evinin tapusuna iki bin on dokuz yılında afete maruz şerhi konduğunu öğrendi. Ardından araştırma yapan Özay'a evinin afete maruz bölge içerisinde yapıldığı için hak sahibi olamayacağı söylendi. Daha sonra Özay'ın evi bir ay önce ekipler tarafından yıkıldı.
Nasıl sallanıyor?
Şu anda evsiz olan ve Elazığ merkezde kiraladığı evde ailesiyle birlikte yaşayan Özay, sorunun çözülmesini talep etti.
Madem ki burası afata maruz bölge ise bana niye müsaade edildi? Niye bana tapu verildi? Ben buraya bir harcama yaptım. Ailemle yıllardır bu evde oturmaktayım. Burada tek istediğim devletimizin büyüklerinin e, tarafından tekrar benim köyümde afata maruz olmayan bölgede bana ev verilmesi önemli rica ederim. Yaklaşık bir ay önce yıkıldı. Ee, özel idare teknik elemanlar tarafından bir ay önce yıkıldı.